İndirim Fırsatı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 19 Eylül 2025 Cuma günü BİM marketlerine tam 121 adet farklı aktüel ürün geliyor. Mutfak cam eşyaları, saklama kapları, küçük ev aletleri, düzenleyiciler, çocuk oyuncakları ve daha birçok dünya kadar ürün sizleri bekliyor. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi ürünlere birlikte göz atalım. Tek fiyat plastik ürünler adet 27 TL. Berlin aşure tenceresi 30 santim 12 litre 799 TL. Berlin düdüklü tencere seti 1199 TL. English Home dekorlu emaye çaydanlık 999 TL. Dekorlu emaye saklama kabı 549 TL. Akasya kesme sunum tahtası 179 TL. Bambu dönen sunumluk 25 santim 199 TL. Desenli akasya servis seti ikili 199 TL. Bambu kapaklı organizer çeşitleri 49 TL adet olarak satılmakta. Kapaklı kavurma sacı 32 santim 499 TL. Sebze bıçağı 20 TL. Dikdörtgen saklama kabı üçlü 49 TL. Badya 9,5 litre 49 TL. Kase 4 litre 39 TL. Kapaklı hamur leğeni 14 litre 109 TL. Bulaşık matı 59 TL. Ayakkabı rampası 25 TL. Mandal çeşitleri 20'li 35 TL. Bambu tablalı çerezlik 299 TL. Çiçek motifli kupa 210 milim 149 TL. Sunum tabaklı fincan 160 cc 329 TL. Bambu tablalı çerezlik dörtlü 399 TL. Çift renkli kase 14 santim 59 TL. Lav dondurmalık 250 cc 39 TL. Bambu kapaklı renkli cam sürahi 1200 milim 329 TL. Lav kilitli saklama kabı 1900 cc 169 TL. Kilitli saklama kabı yine 1200 cc 129 TL. Kilitli saklama kabı 800 cc 99 TL yine Lav markanın. Altın rimli cam kase 13 santim 195 cc üçlü 89 TL. Altın rimli ayaklı kek tabağı 32 santim 189 TL. Altın rimli 6+1 pasta servis seti 299 TL. Altın rimli çay tabağı altılı 139 TL. Altın rimli 2 katlı kurabiyelik 199 TL. 4 bölmeli dolap düzenleyici 79 TL. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 95 TL. 12 bölmeli çekmece içi düzenleyici ise 35 TL. Çift gözlü çekmece düzenleyici 119 TL. Duvar tipi düzenleyici 59 TL. Mega hurç 80 TL. Maxi hurç 60 TL. Mini hurç ise 45 TL. Akordeon maxi 29 TL. Akordeon midi 25 TL. Akordeon mini 20 TL. Mega kutulu hurç 115 TL. Arkadaşlar bu hurçların numaraları yazmakta. Baza kutulu hurç 99 TL. Raf organizer 75 TL. Kulplu pencereli maxi hurç 55 TL.
Kulplu yine pencereli mega hurç ise 59 TL. Kulplu midi hurç 49 TL. Valiz organizer set altılı 99 TL. Tava koruma aparatı keçe üçlü 25 TL. Geldik elektronik ev aletlerine. Arnica toz torbasız elektrikli süpürge 750 volt 2,5 litre toz haznesi 4990 TL. Arnica yine şarjlı dikey süpürge 6990 TL. K-Smart mini buzdolabı 4990 TL. Kiwi katı meyve sıkacağı 1690 TL. Onva dijital çay makinesi 1690 TL. K-Smart personel blender 1190 TL. Heifer mini blender seti 1475 TL. Kumtel dikiş makinesi 3990 TL. Yine Kumtel marka overlock makinesi 6990 TL. Kumtel mini dikiş el makinesi 199 TL. Kumtel sürgülü aspiratör 1490 TL. Kumtel 5,5 litre Airfry 1390 TL. Kumtel öğütücülü baharatlık 790 TL. Senna 55 inç Google TV 16.900 TL. Yine Senna marka 50 inç Google TV 13.900 TL. Para sayma makinesi 2750 TL. Madeni para sayma makinesi ise 5750 TL. Saç şekillendirme ve kurutma seti 3900 TL. Manikür pedikür set 249 TL. Kablolu gaming klavye 399 TL. Polo Smart akıllı bileklik 249 TL. Polo Smart erkek vücut bakım cihazı 329 TL. Polo Smart şarjlı mini saç düzleştirici tarak 349 TL. Burun ve kıl alma favori düzeltme cihazı 149 TL. Elektronik kaş düzeltme 175 TL. Siyah nokta temizleyici 229 TL. Boyun sıkılaştırıcı masaj aleti 499 TL. LED ışıklı cımbız 99 TL. Makyaj fırçası temizleme 299 TL. Saç düzleştirici 749 TL. Yine aynı şekilde saç düzleştirici 349 TL. Elektronik oje tırnak kurutucu 175 TL. Kuklalı keçeli kitaplar 159 TL. Sesli kitap serisi 149 TL. Luna'nın oyun setleri 249 TL. Çiftlik Dünyası traktör 139 TL. Oyuncak tamir seti 89 TL. Desenli soft küçük top 69 TL. Eğlenceli soft atış oyuncağı 199 TL. Dino dişçi oyun hamuru seti 199 TL yine. Dokun Hisset aynalı kitap seti 259 TL. Bebek 219 TL. Manyetik kıyafet giydirme oyunu 169 TL. Tepsili çay seti 139 TL. Bez bebek 349 TL. İnsan anatomisi 649 TL. Bas bırak oyuncak otobüs 69 TL. Aksesuarlı oyun seti 179 TL.
Rulo satranç 159 TL. Şanslı ördek aktivite kitapları 49 TL. Araba ve fırlatıcı oyun seti 249 TL. Çok amaçlı ürünler adet 49 TL. Minik dekoratif mandallar 26 TL. 3 bölmeli ayakkabılık 1599 TL. Ayaklı çift taraflı ahşap yazı tahtası 799 TL. Figürlü spiralli A4 defter 149 TL. Figürlü spiralli A5 defter 129 TL. Renkli ambalaj lastiği 35 TL. Sulu simli taç hazneli kalem tıraş 39 TL. Eğlenceli tükenmez kalem 59 TL. Pati silgi seti 39 TL. Sevimli hayvanlar hareketli tükenmez kalem 59 TL. Matara 159 TL. Yıldız şekilli fosforlu kalem 79 TL. Haftalık süresiz planlayıcı ajanda 189 TL. Koli bandı 25 TL. Tükenmez resim defteri 99 TL. PVC kapaklı eğlenceli not defteri 34 TL. Son olarak da Lili saçlı konuşan bebek 299 TL.